Merhaba arkadaşlar. İkizlerimizle bugün market alışverişine gidiyoruz. Burak gel anneciğim. Yavaş yavaş. İlk defa markete gidiyoruz. İkizler çok heyecanlılar. Ben de merak ediyorum. Miraç, anneciğim şuradan yavaşça iniyoruz. Tutuyorum ben. Hoppa. Evet, hoppa. Kızma annem. Aa. Abimiz kapıyı açıyor. Yavaş yavaş. Evet. Hava sıcak olduğu için şapkalarımızı taktık. Tutuşun, el ele tutuşun. Önüne bak Miraç. Aferin. El ele tutuştular ve şimdi markete doğru gidiyorlar. Yürü anneciğim. Hadi geliyorum, ben de arkandayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Alışveriş yapın bakalım neler alacaksınız bugün. Market arabası mı almaya çalışıyorsun? Annem çıkartamadın mı? Yavaş. Al bunu, bunu sür. Bunu sür hadi. Annem sürebilirsin.
Buraya bakın, buraya.
Bana bakın, buraya bakın, ablaya bakın. Siz önce market arabasıyla mı gezmek istiyorsunuz? Sizi kim sürecek şimdi? Miraç. <laughs> Alacaksın. Miraç sen ne alacaksın anneciğim? Hangisinden yiyeceksin? Bir al bakayım bir. Gofret mi alacaksın? Çok merak ediyorum. Acaba ne alacaksın? Burak. Burak. Ya o kadar yiyecekler varken sen orada ne alıyorsun? Aa, ışıklı ses sistemi. Sen onu biliyorsun. Sen onu gördün o zaman televizyonda. Burak böyle bir şey ister misin? Ha? Öyle bir şey alalım mı sana? Miraç böyle bir şey almak ister misin? Güzel mi? Çok sakinsin anneciğim. Ne almak istediğini ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Miraç, güzel mi? <laughs> Hadi onu alalım. Burak, Burak, alalım mı onu? Burak, alalım mı? Hadi alalım. Tamam. Mamam alalım.
Miraç araba sürmeyi çok seviyor ya. Market arabası sürüyor. Miraç, kardeşini sürüyor musun annem market arabasıyla? Annem bak. Annem bak. Burak. Burak. Bak burada meyve parçaları var. Böyle bir şey almak ister misin Miraç? Yeni oyuncaklar nasıl olur? Güzel mi? Aa, bir tane daha varmış. İkizlere iki tane aynısından. Ne dersiniz? Miraç, Burak. Anneciğim. Anne. Miraç. Aa, Burak. Ama onları daha kasadan geçmemiz gerekiyor. Hemen oynamaya başladınız. Çok heyecanlı. Ben de şey sanmıştım. Çikolatalara saldırırsınız. Açalım mı? Açalım mı onu sana? Abi yardım etsin de açalım hadi. Biz bunları şimdi ödeyeceğiz. Tamam mı? Çikolata sakız alacağınız yere oyuncak aldınız. Miraç market arabası sürmeyi çok sevdi. Sürekli market arabası kullanıyor. Oyuncakları da bıraktı. Market arabasıyla dolanıp duruyor. Miraç. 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 Sen market arabasını çok sevin. Sana bir tane market arabası alalım mı annem? Oyuncak olanlardan. Miraç hadi bir çikolata al kendine. Miraç hadi bir çikolata al kendine anneciğim. Hadi bakalım. Bakalım Burak nereye gitti hani? Hani ikizimiz nerede? Bakalım ona. Çok merak ediyorum. Burak ne yapıyor acaba? Aa! Burak abisini kandırmış, kendine bir tane valiz bulmuş. Burak. Burak. Kendine seyahat valizi mi aldın? Hii, Burak yoksa tatile gitmek mi istiyorsun sen? Burak bana bak bir. El salla. Sen kendine valiz mi aldın anneciğim? Evet, çaktırmadan valizi aldı. Götürüyor. Galiba valiz alacak kendine. Aa, Burak o ne? Aa, çok güzel değil mi annem? Hadi onu valizinin içine koy. Miraç bu nasıl anneciğim? İster misin jelibon?
Beğendin mi? Sana onu alalım. Burak'cığım. Burak. Sen de bunu ister misin? Burak bunu da alır valizine koyabilirsin annem. Burak. Dövüşmek yok. Burak, Miraç'la valizini paylaşmak istemiyor. Allah'tan Miraç eline aldığı jelibonlarla gönlü oluyor. Burak valizi bırakmıyor arkadaşlar. Bugünlük ilk market deneyimimiz, ilk market maceramız biraz şaşırtıcı geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kasalara doğru gidiyoruz. İkizlerden biri valiz oyuncağı aldı. Abisine kızıyor. Yolu bulamadı, bağırıyor. Evet, şimdi kasalara doğru gidiyoruz. Hadi kasaya. Kasadaki ablaya doğru. Evet, oraya kasaya vereceğiz. Miraç kasaya, onları ablaya koyuyoruz. Size kefir de aldım. Hadi bakalım. Ablaya vereceğiz, tamam mı? Getir bakalım. Koy buraya. Ablaya ödeme yapacağız. Evet. İlk alışveriş deneyimimiz biraz zorluydu.